Ben bu konu hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum.
Kendi veya kaçtı gitti. Ben yapmadım yani.
Üç kere teşebbüste bulunduk. Üçünde de kaçtı.
Sünnet olmadı ya, kaçtı.
Ünlü türkücü Berkut sünnetsiz mi?
Senin yalanını benciliyet, senin cibiliyetini, senin...
Berkut çıldırdı.
Bana cinnet yaşatmayın!
Sünnet...
Bana cinnet yaşatmayın!
Berkut cinnet geçirdi.
Buradaki halıyı buraya çekiyorsunuz.
Yaptığı her iş olay. Albümleri yok satıyor. Ünlü sanatçı, özgün bestekar, duygusal yorumcu olarak tanımlanıyor. O genç kızların sevgilisi Berkut. İşte son yıllarda eşine benzerine rastlanmayan iddia. Berkut'un dayısı, eski sevgilisi, en yakın arkadaşı ve sünnetçisiyle konuştuk. Şimdi Berkut'a sinir krizi geçirten röportajları yorumsuz olarak sunuyoruz.
Berkut sünnetliyse ben bu kafayı buradan keserim.
Evet, sünnetsiz.
Kesinlikle sünnetsiz.
Berkut denen adam sünnetliyse ben bu kafayı buradan keserim.
Almanya'daki dayınızla, eski sevgilinizle, çocukluk arkadaşınızla ve sünnetçinizle konuştuk.
Evet.
Ve hepsinin tek söylediği şey sünnetsiz olduğunuz.
Ne biçim konuşuyorsun sen lan?
Sünnetsiz olduğunuzu ortaya çıkardım Berkut Bey.
Ne biçim konuşuyorsun? Kiminle konuştun sanıyorsun sen?
Bu ne öfke Berkut? Kanıtlayabilirsiniz. Yani
Neye kanıtlayacağım lan? Neye kanıtlayacağım?
Biz haberci olarak görevimizi yaptık.
Sizin haberci olarak buna lüksünüz yok, kusura bakma.
Hatta, Hatta dayınız ailenizi...
Lütfen. Bana kesinlikle bana kesinlikle dayımdan bahsetme.
Kız halaya, oğlan dayıya çeker derler fakat bana hiç çekmedi diyebilirim size.
Niye size çekmedi?
Ee, işte kişilik olarak biraz dengesizlikleri var. Ben sildim dayı olarak.
Aileniz sizi reddetmiş sünnetsiz olduğunuz için.
Bana, bana kesinlikle dayımdan bahsetme. Güzel arkadaşım bak. Ağzınızı burnunuzu ekran önünde kırdırtmayın bak bana.
Sünnetten- Sünnetten- Sünnetten kaçmışsınız.
Berkut sünnetsiz üç kere teşebbüste bulunduk. Üçünde de kaçtı.
Ben sana anlatayım. Ver. Dayımla konuştun mu?
Evet.